Evet arkadaşlar. Yarın için 22.00'da sunuma çıkacak kuşlarımız, tanıtımları bunlar arkadaşlar. Şöyle güzel bir ala erkek, ala dişi. Bunların ikisi de uçup oynadı arkadaşlar. Bir aydır, 1,5 aydır içerideler. İsteyen arkadaş antrenman verip uçurabilir. İkisi de hazır. Özellikle dişi 1 metrelere, 1,5 metrelere kadar indirip 7 takla, 8 takla, 9 taklayla arkadaşlar 25-30 metreyi götüren bir dişi, videoları YouTube sayfamda var. Bu dişi, bu da erkek arkadaşlar. Kendi beslediğim alalarımdan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öpöz beslediğim beyazlardan. Bu dişisi, bu erkeği arkadaşlar. Yarınki sunum için beyazlarımız çok olduğu için bilerek boya vurdum arkadaşlar. Karışmasın diye. Buyurun arkadaşlar. Kuşlar oyunlu. Uçup oynayıp damızlığa ayrılmış kuşlar. Erkek 2 yaşında, dişi 1 yaşında arkadaşlar. Kuşların ikisi de oyunlu. Ben antrenman verip uçuracağım diyen varsa uçursun. Yoksa alttandan gelenlere hizmet etsin arkadaşlar. Ben yıllardır besliyorum. Gayet de memnunum. Alan arkadaşlara şimdiden tüy başı hayrını görsün diyorum. Yine kendi kuşlarımın altından çıkma büyüttüğüm arkadaşlar, daha henüz hava yüzü görmemiş bir takım beyaz perçemli. Tüylerini patlattılar. Tüylerini patlattılar arkadaşlar. Kendilerini kurtardılar. Alan arkadaşımız uçuracak. Biliyorsunuz ben beyazın perçemlisine fazla sıcak bakmıyorum. Kuşlarımdan da çıktığı zaman arkadaşlarımla paylaşıyorum. Bir takım beyaz perçemli kendi beyazlarımın altından çıkma yavru. Tüylerini patlattılar arkadaşlar. Daha hiç dışarı yüzü göstermedim. Alan arkadaşımız direkt uçurabilir. Buyurun arkadaşlar. Bir takım beyaz takkeli. Dişi oynadı. Soğuklardan dolayı uçmayınca kapandı arkadaşlar. İsteyen arkadaşım antrenman verip uçurabilir. Erkek 3 yaşında arkadaşlar. 3. Erkek 3 yaşında. Güzel de bebeler düşürdü. Alan arkadaşım hizmet ederse, kendi kuşlarına da çalışmak isterse çok güzel bir erkek arkadaşlar. Hatasız. Hatasız bir erkek. Dişi de daha genç. Bu senenin yavrusu arkadaşlar. Oyununu söktürdüm. Sadece bir aydır falan uçmuyor. Ağırlaştı. Alan arkadaş açarsa güzel kuş izler. Şöyle bir bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, C180'lerimden isteyen arkadaşlar oluyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir takım. Bu dişiyi ben başlattım arkadaşlar. Bu dişiyi ben başlattım. Kızgınlık verdi. 10 gündür eşe attım bu kuşu. Alan arkadaşım ilerletirse, uçurursa hep birlikte bakarız arkadaşlar. C180'in ayrıcalığı neymiş arkadaşlar. Harika bir diş arkadaşlar. Sesi, tonajı falan çok güzel. Alan arkadaşımın sadece uçurması lazım bunu. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız 1,5 ay önce güzel büyük bir kümesten vefat etmiş Zabıta Mehmet amca dediklerinin 6 adet sarısını almıştık arkadaşlar. Ben de bunları kendime ayırmıştım kümese. Altlarından 2 tane yavru yumurta çıkarttım arkadaşlar. Başka bakıcıların altına çektim. Benim hevesim geçti. İyi kuşa hizmet etmek isteyen varsa, benim merakım var bu renge, bu soya diye. Buyurun arkadaşlar. Yumurtlamasına da muayyer. Kuşların ikisi de anaç. Ben altından yumurtasını aldım. Başka kuşun altına çektim arkadaşlar. Benim hevesim geçti. Almak isteyen varsa yarın 22.00'da bunları da sunuma çıkartacağım. Evet arkadaşlar. Son mezatımızda bunların videolarını paylaşmıştık. Mustafa Göçer kardeşimizden almış olduğumuz, izleyip almış olduğumuz daha doğrusu videolarını da paylaştığımız beyaz dişi ve beyaz erkek. Fransa'ya vermiştik arkadaşlar. Abimizin sorunları var. Kuşları göndermekten vazgeçtik. Çünkü kendisi apar topar bu tarafa gelecek arkadaşlar. O yüzden kuşları tekrar sunuma koyacağım. İki tane Mustafa Göçer'den almış olduğumuz kalan beyazlar. Dişi de hazır, erkek de hazır arkadaşlar. Mustafa Göçer'in sayfasından da, benim sayfamdan da, YouTube sayfamdan da videolarını izleyebilirsiniz. Bir tane de şöyle arkadaşlar, efsane bir erkek arkadaşlar. Bakın, efsane bir erkek arkadaşlar. Bu kuş benim arkadaşlar yıllardır damızlığım. Bu kuş benim yıllardır damızlığım. Bu da hatırlarsanız arkadaşlar yine aynı Zabıta Mehmet'in dediğimiz sarılardan kanadı kuyruğu olmayan, burada strese girmiş, boynu dönmüş dediğimiz bir dişi vardı elimizde. Bu da o dişi arkadaşlar. Ben bu kuşumu feda ettim. Bunun yanına eş ettim arkadaşlar. Şöyle harika bir antika bir erkek arkadaşlar. Bakın kuşa. Aramayla bulacağınız bir erkek değil arkadaşlar bu kuş.
Bunu da ona ben eş ettim arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar elimde şöyle yumurtasının birini buraya bıraktı. Ayakları tutmuyor bakın. Yumurta felci oldu. İki takım aldım arkadaşlar bu kuşlardan. İki takım. Bir takımını İstanbul'da bir arkadaşımıza sahiplendirdik. Aynı kuşlardan, aynı anne babadan çıkma. Tutmuş takım, orijinal bir takım arkadaşlar. Kuşları sonuna kadar garantili bir şekilde aldım. O şekilde de vereceğim arkadaşlar. İsteyen arkadaşım olursa bunları da değerlendirsin. Kuşlar burada damızlık kümesimde. Dişi yumurtladı. Ayaklarında sıkıntı oldu arkadaşlar. Birini bıraktı. Birini de yarın bırakır galiba. 22.00'da yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.